Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. O gün canlı yayınımda bir takipçim benden alışveriş vlog çekmemi istedi. Bugün de biz ablamla birlikte alışverişe gideceğiz. Ve ben de sizlere bir vlog çekmek istedim. Şimdi Yaren ablamla birbirimizi kaybetmemek için aynı giyindik. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben böyle oldum. Şöyle göstereyim. Yeşil bir pantolon giydim. Yaren ablam da yeşil bir pantolon giydi. Aynada da görebiliyorsunuz zaten. Üstümüze siyah tişört giydik ve kolye taktık. Şimdi annemler bir kuaföre gidecek. Oradan da artık alışveriş merkezine gideceğiz. Arkadaşlar bu arada Yaren ablamla biz ikimiz gideceğiz. Annemler falan da gelmeyecek. Çünkü Selen ablamlar zaten arkadaşlarıyla planlamıştı. Onlar kendi parka gideceklerdi. Sonra biz de ablamla dedik bizim neyimiz eksik? Biz evde mi sıkılalım dedik. Sonra biz de gitmeye karar verdik de Selen ablam çok izin vermedi aslında. İşte beni görürsünüz arkadaşlarımın yanında falan diye izin vermedi ama biz gideceğiz. O şu an okulda. O böyle 3.45 gibi çıkacakmış okuldan. Ama biz ondan daha erken gideceğiz galiba. Daha belli değil. Evet arkadaşlar, şimdi annemle kuaföre gitti geldi. Beni aşağıda bekliyorlar. Oradan Kent Park'a ablamı alıp gideceğiz. Selen ablamı alıp sonra bize artık Yaren ablamı gezmeye başlayacağız. Ben internette hiç bakmadım kıyafet. Zaten ben hiç bakmadan direkt oraya gidince bir şeyler buluyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Hadi o zaman gelin gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Kent Park'a geldik. Biz yemek yemeye oturduk çünkü akşamda yemek yiyeceğimiz için alışveriş yapmadan ilk yemek yiyelim dedik. Oradan alışveriş yapalım dedik. Şimdi yemeklerimizi istedik. Yemeklerimizin gelmesini bekliyoruz. Benim geldi böyle ablamla çilekli limonata istedik ama bu Frozen'a benziyor. Evet, şimdi yemeğim geldi. Şöyle göstereyim. Ablamın da geldi. Ama o çok yiyemez, ondan yine ben de biraz yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Zara'ya girdik. 2 saat ablama baktık. Sonra da bana baktık. Ve tekrardan <laughs> ablama baktık. Ve ablam sonunda bir şey bulabildi. Şimdi sizlere göstermeyeceğim. Eve gidince bütün aldıklarımı göstereceğim. Şimdi bayağı bir Zara'da kaldık yani. Yemek yedikten sonra direkt Zara'ya geldik. Şimdi buradan Bershka'ya gideceğiz.
Away, away, away. Baby, don't throw just like me to mess up a good thing. Another night ruined, I don't even know when we became this way. Now you're acting so different than when.
Evet, şimdi Bershka'ya geldik arkadaşlar. Ama Bershka'da bana sadece şortlar oluyor. Ama ben de birkaç eşortman denemek istiyorum. Çünkü benim beğendiğim eşortmanlar var. Onlardan deneyeceğim. O sırada Yaren ablam böyle internet sitesinden bazı pantolonlar bulmuş.
Onları bulmaya çalışıyor. O onları denerken ben de aynı zamanda kendime bakacağım. Bakın bunu görmüşüm ama bu bana büyük olur. Çok beğenmedim bunu. Aynı zamanda büyük olur diyorum ama kesinlikle deneyeceğim. Çünkü şortları denediğimde olmuştu. Sonra eşortman denemiştim. Onlar olmadı. Şöyle. Şu anlık beğendiğim bir şey yok burada. Bunlar bana çok küçük, yani büyük olur. Ne küçüğü, büyük olur yani. Bir de ben biliyorsunuz ki Powerpuff Girls'ın şeyleri de var burada. Eşortmanı denemiştim. Öyle büyük olmuştu ki. Ondan sonra artık eşortmanlar olmaz diye düşünüyorum ama yine de bir denemek istiyorum bunlardan. Arkadaşlar ben bu moru seçtim. X small. Şimdi bunu deneyeceğim. Hadi o zaman gelin deneyelim. Arkadaşlar giydim. Şöyle. Biraz büyük oldu ama bence güzel ama ablam hayır diyor. Ama ablam hayır diyor. Ben beğendim. Şuna bakın ya, çok havalı olmadım mı? Şimdi ablam çıkar diyor. Gidelim diyor. Şimdi Sephora'ya gideceğiz. Arkadaşlar şu an zamanımız çok kısıtlı. Babam birazdan bizi almaya gelecek. Ve biz şimdi cepheye geçip maske almamız gerekiyor. Evet. Sonra tekrar kendi parka gelmemiz gerekiyor. İnşallah yetişebiliriz. Bu arada biliyorsunuz ki Bershka'da bir eşortman denemiştim. Ama olmadı. Sonra ablam şey, şu Billie Eilish'in süvetini dene dedi. Denedim. <laughs> Maske kısmı altta kaldı.
Çok çirkindi.
Çok büyük oldu, inanamazsınız. Keşke çekseydik. Ama çekmedik.
Zaman yoktu.
Zaman yoktu. Bir de kasadaydık. Ablam bir süvet aldı sadece. Öyle. Şimdi cepheye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi cepheye doğru geçiyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle cephe şu tarafta. Arkadaşlar şimdi Sephora o tarafta, karşıda. Oraya doğru gidiyoruz. Bu arada ablam bütün poşetleri bana taşıttırıyor şu an. Sephora'dan herkese, ablama, bana, Selen ablama maske alacağız. Hadi gelin. Bu arada Selen ablam bowling oynuyormuş. Hadi gelin girelim. Evet burada bu sürülenlerden ama biz onlardan almayacağız. Biz bu maskelerden alacağız. Bir tane de ananaslı alacağız.
Ananaslı alalım.
Evet bunlar. Arkadaşlar şimdi Sephora'dan maskelerimi aldım ve ayrıyetten bir tane el kremi aldım. Cherry Blossom'unkine. Evde zaten hepsini sizlere göstereceğim. Kıyafetlerimi de. Şimdi Kent Park'a doğru geçiyoruz yine buradan. Zaten babam gelmiş olur diye düşünüyorum. Oradan da artık akşam yemeğine gideceğiz.
Arkadaşlar poşetler bunlar. Şimdi biraz yorulduk ve babam daha gelmedi galiba çünkü babam bizi daha aramadı. Şimdi Starbucks'a içecek alacağız. Ben ne alacağımda hiçbir fikrim yok. Galiba white chocolate mocha alırım. Sen ne alacaksın?
White chocolate mocha alırım.
Aynen, ikimiz de white chocolate mocha alacağız ama soğuk alacağız. Evet, o zaman biz sıradayız. Şöyle biraz öne gidince size buradaki şeyleri göstereceğim. Burada böyle içecekler var. Coconut water, limonata gibi şeyler var. Burada pastalar var ama biz yemeyeceğiz çünkü yemeğe gideceğiz. Yemeğe gideceğiz ablacığım.
Ben yemek istiyorum.
Yiyecekmiş bilmiyorum. Şöyle. Şimdi sıra bizde.
Biz iki tane white chocolate mocha istiyoruz. Orta boy ve soğuk.
Aldım arkadaşlar ve aynı zamanda ablamla karşılaştık. Burada da triple chocolate cookie aldık. Şimdi babam gelmiş, maalesef içeceklerimizi alıp direkt arabaya geçeceğiz. Arabada içeceğiz artık. Yapacak bir şey yok çünkü. Babam Zara'nın önündeymiş. Hadi o zaman gelin, artık gitme vakti. Şimdi sizlere böyle etrafı çekeceğim. Burada sular var. Bura çok güzel. Şöyle.
Çok boş. Aslında çok boş değil.
Evet. Aynen. Zara çok doluydu arkadaşlar. Bu arada içeceğim de bu. Arkadaşlar şimdi biz İnci'ye geldik yemeğimizi yemek için babamla birlikte. Şimdi annemi bekliyoruz. Annem de birazdan gelecek. Şimdi sizlere bir etrafı göstermek istiyorum. Şöyle.
Biz de mutluyuz adamdan ama yapacak bir şey yok. Mehmet'in
Yeah, 'cause I won't be okay.
Evet arkadaşlar, şimdi sıkıldığımız için Derin'le birlikte ablamlarla Starbucks'a geldik. Şimdi sizlere bir içeceklerimizi göstermek istiyorum. Ben böyle milkshake tercih ettim. Derin ise ilk içeceği olduğu için <laughs> şöyle white chocolate mocha'nın sıcağından üstte. Arkadaşlar şimdi günaydına geldik. Çünkü Derin'in anne babası burada oturuyor. Ablamlar da Starbucks'a gitti yine. Erkekleri bıraktık. Ahmetler vardı.
Sabahta değiller.
Onları işte bıraktık İnci'ye. Biz Derin'le günaydına geldik şu an. Bir de aramızda birkaç sorun vardı bize.
Ama hallettik.
Ama evet, sorunlarımızı da çözdük. Ben zaten inanıyordum sorunlarımızı çözeceğime.
Ben burada.
<laughs> Ve az önce yere düştük.
Maşallah yani.
Nedenini bilmek istemezsiniz.
Benim
Artık küslükten sarıldık böyle. Sonra ben onun yanlışlıkla ayağına bastım ve yere yapıştık. Şimdi böyle duruyoruz, dolanıyoruz, dolanıyoruz.
dizim acıdı dizim.
Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Galiba birazdan gideriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımla da buluşmuştum. Onunla aramızda birkaç sorun vardı. Onları çözdük. Şimdi de çok yoruldum. Saat 11.30. Çok uykum geldi ama sizlere ne alacağımı göstereceğim demiştim. Şimdi ilk Zara poşetiyle başlıyorum. Aynı zamanda Yaren ablamın da ne aldığını göstereceğim sizlere. Belki merak ediyorsunuzdur.
Şimdi ilk şöyle bir pantolon çıkıyor. Bu Yaren ablamın pantolonu. Bunu ben Yaren ablama bulmuştum. Şöyle göstereyim. Böyle bir pantolon. Ablam deri bir pantolon istiyordu. Ondan böyle bir pantolon bulup ablama gösterdim. Ablamın normalde istediği başka şeyler vardı ama sorduk. Kent Park'ta gözüküyor ama biz bulamadık. Sonra şimdi sıra benim aldıklarımda. Şöyle bir body aldım kendime. Ben böyle bodyleri çok seviyorum. Benim bir tane daha vardı ama küçüldü. Şöyle göstereyim. Sonra onun altına da çok güzel bir deri alt aldım. Şöyle göstereyim. Ve aynı zamanda böyle deride bir taç aldım. Ben bunu çok beğendim ama yani ablam çok içine sinmemişti. Çünkü böyle takmıştım arkadaşlar. Hiç sevmedi. Ama sonra şöyle yaptı, böyle yaptı ve gerçekten çok güzel duruyor bence. Ben bu tacı çok sevdim. Galiba artık her videomda bu tacı göreceksiniz. Sonra bu Yaren ablamın hiç içime sinmediği şeyi aldı. Evet, gösteriyorum. Arkadaşlar bu ne? Pijama gibi. Ben ona söyledim bak boşuna alma giymeyeceksin diye söyledim. Şey diyor işte bunu güzel bir kazakla kombinlerim, altına ayakkabımı giyerim diyor. Onun yeni aldığı bir ayakkabısı, onu giyerim diyor. Bence kötü. Aa, Amelom geldi. Bu arada Amelo da çok yoruldu. Pijamasını giymiş. O birazdan yatağa gidecek değil mi? Hadi geç. Hayır, gitmeyecekmiş. Evet, Zara bu kadardı arkadaşlar. Zara'dan çok bir şey bulamadık. Bilmiyorum. Hayır, onu sonra, onu en son. Onu senle birlikte, tamam mı? Video. Şimdi ilk Bershka. Bershka'da sadece Yaren ablam bir şey aldı. O da böyle bir kazak. İşte dedim ya, o hiç içime sinmediği altın üstüne bu kazağı giyecekmiş. Evet Ahmet'im, hadi gel yanıma, Sephora'dan neler aldığıma bakalım. Gel hoppala. Evet, şimdi bakıyoruz. Şöyle poşetimiz burada. Bu arada dur bekle. Bu aldığım şeylerle yarın ablamla çok güzel bir video çekeceğiz.
Evet.
Bu da size sürpriz olsun bu arada.
Evet.
Poşetimiz düştü. Ahmet gel sen yanıma otur.
Arkadaşlar size sürpriz olsun bunlar.
Şimdi Yaren ablam böyle kendine bir maske aldı. Sonra ben de böyle kokonatlı istedim. Kokonatlı aldım gördüğünüz gibi. Bir tane de böyle var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Sonra ananas da aldık bir tane. Ve sonra şöyle bana el kremi aldı ablam. Cherry Blossom'un. Ben gördüm, çok istedim. Ablam da beni kıramadı. Aldım. Evet. Sephora'dan da aslında o kadar çok alışveriş yapmadık. Çünkü biz sadece anneme maske alacağımızı söylemiştik.
Beren.
Yarınki video için efendim o.
Ahmet maske dedi kulağıma, ben de anlamadım. Evet, sadece bu kadar aldım.
Verir mi?
Çünkü annem bir de gelmesi gerekiyor, görmesi gerekiyor falan.
Ben de oyuncaklar aldım.
Ve içime sindiği şeyleri aldım işte böyle. Bu kadar alışverişimiz. Zaten bu kıyafetleri de giyerken görürsünüz videolarımda. O zaman videom bu kadardı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.